Ömer abi arkanı dön.
Yürüyün.
Yürü. Bir yürüyüşünü görek. Fıtık ağrısı kalçanın içine vurmuş. Siyatik çekiyor.
Kalça, bacaklarıma.
Bana doğru gel abi. Şimdi af buyurun hani bir çekin bakın bir yere.
Evet.
Ne istedin şimdi?
Böyle bir sıkışma vardır bacaklarımda.
Aşağıda sıkışma var.
Tabii tabii tabii, buralarda böyle bir sıkışma var.
Arka baldırda bak, kalçayla diz kapağı arkasında var değil mi?
Tabii canım.
Kopacak gibi.
Şuralar, şuralar.
Tamam, şimdi ayağa kalk abi.
Böyle.
Öne doğru ayaklarının ucuna eğil bakın, bir görek bakın. Eğil. Ha, bundan başka yok.
E yani.
Tamam. Dizini şimdi karnına doğru çek. Hangi ayağın ağrıyorsa onu çek. Çekebilir mi?
Bu biraz daha fazladır.
Evet, ağrı. Çekemiyorsun.
Çekilmiyor.
Ötekisini çek. Onu hiç çek. Ha, onu biraz fazla çekiyorsun ama kasıyor değil mi?
Tabii tabii.
Tamam. Bunlar kasıntılar var. Şimdi kalçada ağrı var.
Kalçada vardır, burada var.
Tamam, iki kalçada ağrı var. Batma var.
Vardır.
Aynı böyle bıçak batar gibi.
Tabii tabii.
İnceden.
Aynen öyle. Hele hele gece var ya, buralar var ya, sanki böyle bir taş koymuşlar.
Tamam. Hı.
Şuraya şuraya.
Tamam.
Kendimi öbür tarafa zar zor yani kendimi çeviriyorum.
Sabah kalktığın zaman yine ağrı yapıyor.
Ya felaket yani ya.
Abi şimdi seansa başlayacağız. Şifayı veren Rabbimdir. Şimdi bakacağız, tamam.
Abi bir de şey bağlamışım.
Ha, bakayım.
Kuşak bağlamışım.
Bakayım kuşağına.
Evet, tabii.
Ha, korse bağladım beline.
Tabii tabii.
Tamam, şimdi onlara bakarız. Onu bağlamaya gerek kalmayacak inşallah.
Ya inşallah ya.
Hadi.